Evet, depremin üzerinden günler geçtikçe depremin ve yıkımın bütün ağır boyutları ortaya çıkıyor. Tut'a bağlı Dağyalankoz köyündeyiz. Arkamızdaki evler yerle bir olmuş durumda ve burada yaşamını yitiren canlarımız var. Tabii deprem sırasında ve sonrasında Adıyaman yalnız bırakıldı ve Adıyaman unutuldu. Biz havuz medyasının Adıyaman'ı unuttuğunu düşünüyorduk, sanıyorduk. Meğer Türkiye'de asli görevi doğal afetler sonucu yaşanabilecek olumsuzlukları ortadan kaldırmak, vatandaşlara yardım etmek amacıyla kurulmuş olan AFAD da şehrimizi unutmuş. AFAD'ın elimize geçen hava araç durum raporuna baktığımızda özellikle Pazarcık merkezli depremden etkilenen illeri sayarken Adıyaman'ın ismini dahi geçirmediklerini gördük. AFAD'ın unuttuğunu hükümet de unutmuş ve havuz medyası da unutmuş. Adıyaman'da ve yıkımın boyutları konusunda sağlıklı bir haberleşme olmadığı için ilk depremin birinci ve ikinci günü maalesef Adıyaman'a arama kurtarma ekipleri zamanında gelmedi. Arama kurtarma ekipleri ve ekipman eksikliğinden dolayı Adıyaman'ımızın her tarafında aslında kurtarılabilecek durumda olan çoğu vatandaşımızı kurtaramadık ve çoğu yaşamını yitirdi. İnsanlar gözümüzün önünde yaşamını yitirdiler. Eğer arama kurtarma zamanında olsaydı, yeterli ekipman olsaydı, yeterli hazırlık olsaydı belki can kaybı bu kadar olmayacaktı. Belki de çoğu yurttaşımızı kurtarmış olacaktık ve onlar bugün aramızda olacaklardı. Bu eksikliği yapanlar, ihmali olanların hepsinin takipçisi olacağız ve bu konuda ihmali olan bütün kurumların da hesap vermesini bekliyoruz. Adıyaman halkı bu ihmali yapanları asla unutmayacak. Biz de asla unutmayacağız ve bu işin takipçisi olacağız.